Lan abi dur lan, siparişe gideceğim.
Lan? Lan bu benim Pikachu çalan olan değil mi?
Vallahi senin Pikachu'yu çalan oğlan abi.
Ben şimdi nane yemedim.
Fatih ara, Fatih ara önünü kessin.
Dışına doğru Pikachu'yu kovalıyor. Yolu kapadı abi hemen.
Allah kapıyı yuttum abi. Ulan gördüm ya.
Ee, e, Pikachu'yu da çaldık.
Kapıyı da götürdük.
İkiz tutmaz Sabri sen misin lan?
Emrini veririm bak.
Veremem abi, Pikachu artık benim.
Balbazar.
Lan dayı. Lan abi dur lan, siparişe gideceğim dur. Lan dayı. Tamam tamam. Tamam vereceğim. Al dayı Pikachu'nu.
Yok da kardeş. Lan koca kamyon verdim sana ya. Şunu niye aldın ya?
Size göstereceğim ben o Pikachu'yu. O Pikachu'yu size yar etmeyeceğim. Lan abi dur lan, siparişe gideceğim.
Lan? Lan bu benim Pikachu çalan olan değil mi?
Vallahi senin Pikachu'yu çalan oğlan abi.
Ben şimdi nane yemedim.
Fatih ara, Fatih ara önünü kessin.
Dışına doğru Pikachu'yu kovalıyor. Yolu kapadı abi hemen.
Allah kapıyı yuttum abi. Ulan gördüm ya.
E, Pikachu'yu da çaldık.
Kapıyı da götürdük.
İkiz tutmaz Sabri sen misin lan?
Emrini veririm bak.
Veremem abi, Pikachu artık benim.
Balbazar.
Lan dayı. Lan abi dur lan, siparişe gideceğim dur. Lan dayı. Tamam tamam. Tamam vereceğim. Al dayı Pikachu'nu.
Yok da kardeş. Lan koca kamyon verdim sana ya. Şunu niye aldın ya?
Size göstereceğim ben o Pikachu'yu. O Pikachu'yu size yar etmeyeceğim.